Merhaba arkadaşlar, yine bir bayan bahtsızlığı. Ne çektim kaderim batsın. Yalan dünya dönerse garibanlar yansın. Neyse. O kadar sıkıntılıyım, o kadar darlıyım ki şöyle söyleyeyim, bir bayan olarak gerçekten erkek işlerinden anlamak ve yapmak çok zor. Hele de ilk kez bir araba muayenesine, yıllık trafik muayenesine gitmek çok zormuş. Bunu anlamak, algılamak çok zor. Çünkü yılda bir kere araba muayenesi olduğunu söyledi kardeşim. Bir ay öncesinden, iki ay öncesinden ben e, şeye girdim. E-Devlet'e girdim. Oraya TÜVTÜRK yazdım. Ondan sonra oradaki segment, segmentleri doldurdum. Yanımda da kimliğim artı şey de vardı. Arabanın ruhsatı da vardı. Oradan ilerleyerek TÜVTÜRK'ten kaydımı yaptım. Randevumu aldım. E, bu randevu kağıdı size göstereceğim. Ondan sonra ama bunu bilmek, bunu bulmak bile çok zordu. Çünkü hem internetten baktım hem de bilenlere sordum bu nedir diye. Birçok kişi yardım etmek yerine salladı. İşte bugün olmaz, yarın, yarın olur bugün derken moralim bozdu, demoralize oldum. Gördüğünüz gibi bakın rezervasyon işlemleri diyor. Ee, tamamladım. Tamamladıktan sonra bakın sayın deyip geçiyor. Burada plakayı yazıyor. Arabanın plakasını yazıyor. Ondan sonra e, trafik tescil nomu yazdı. Otomobilimi yazdı. Randevu saatini, randevu tarihini yazdı. Hmm, geç gelip erken gelme gibi bir uyarı kodlarında bulundu. E, ne yapmam gerektiğini yaptı. Geç kalmamız halinde randevunuzu iptal edeceğinizi belirtmek isteriz. Sıra numaranıza almanız takibinden saat on beş otuzdan on beş elli dokuz aralığında genel muayene için araç muayene kabul işlemleri yapılacaktır gibisinden burada genel açıklamalar yazdı. Sonra önemli uyarı ve hatırlatmalara geldi. Bir plaka için alınan randevu başka bir plaka ile değiştirilmemektedir dendi. Tamam dedik. E, randevu önünden, randevu gününden önce randevu yeri ve zamanını değiştirmek mümkünmüş. Tamam. Bir yıl içerisinde plakaya alınan randevu iki kere gidilemez demiş. Tamam, bunları anladık. Gerekli belgelere geldim. O kadar çok canım sıkıldı ki araç muayenesine getirirken aşağıdaki belgeleri getirin demiş. Tamam. Araç trafik ve tescil belgesi tamam dedik, var. Araç trafik belgesinde muayene onayının yapılacağı boş alanın olması. Yarın gideceğim bu muayene yerine ama hala bilmiyorum. Neyin neresi boş olduğunu orada öğreneceğim. Araç trafik belgesinde muayene onayının yapılacağı dedik. Geçerli bir mali sorumluluk sigortası, trafik sigortası yani var diye biliyorum. İnşallah orada başıma bir bela olmaz. Yaptırdığımı hatırlıyorum.
Ve ne kadar süreyle geçerlilik olduğunu da bilmiyorum. Ondan sonra zamanlı sorgulama ve kontrol edilmekte. Sorgu sonucu olumsuz çıkması halinde araç muayeneye kabul edilmemektedir. İnşallah böyle bir sorun yaşamam. Yoksa battı balık yan gider. Zaten çok borcum var. Bir daha böyle bir şey kaldıramak istemem, kaldıramam da. Neyse, kötüyü çağırmayalım. Nalet gelsin. Aracın vergi borcu yok. Trafik cezam yok. Yani şu ana kadar yoktu ama başıma ne gelir? Yarın öğlene kadar bilmiyorum. O G S, K G S geçiş borcu olmaması. E onlar da yok. Onu da biliyorum. Diyor ki araç L P G ve bilmem ne ruhsatları tadilatı. Bununla ilgili bir bilgim yok. Ben aracı alırken böyle bir evrak verilmedi. Diyor ki L P G bilmem ne. Bakın böyle yazıyor. Muayenelerine. Tankının üzerinde etiket olacakmış. Bakmadım ama he, var olduğunu ümit ediyorum. Çünkü her şeyi ben orada öğreneceğim. Ya hiç bilmiyorum. Bilemiyorum. Sıvı gaz sisteminin onaysız, kusuru varsa muayene tekrarlanır. Orada öğreneceğim. Nalet gelsin. Buna da nalet gelsin. Ben bunu bilmiyorum. Şu hele bunlar ne bilmiyorum. Çünkü aldığımda ben alırken bana arabamın içinde bir yangın tüpü, ondan sonra ilk yardım çantası verilmedi. Bana hiçbir evrak verilmedi. Ruhsatın dışında hiçbir evrak bana gelmedi. Bakın. Yeni tarihli gaz sızdırmazlık raporu getirmek zorundadırlar. Dedim bu ne? Aracı aldığımda bana yardım eden kişilere dedim ki bu nedir arkadaşım, bana bir söyleyin hele. Bir söyleyin. Ondan sonra çatladım sinirden, öldüm tabii ki de. En son, en olay, en bomba. Egzoz gazı emisyon ölçümü olmaması. TÜVTÜRK'ün içinde kendisi bu ölçümü yapıyor. Eğer orada bozuk çıkarsa seni git bunu yaptır gel diyor. Artı onu aynı gün içinde yaptırmazsan farklı bir tarihte randevu alıyorsun. İzinle uğraş, onunla uğraş, bununla uğraş derken beynin dağılıyor. Ben gittim. Yetkili bayi olan, evrak verebilecek olan, arabanın hem önüne hem arkasına kamera koyup bazı cihazları bağlayıp ölçüm yapan, sonra da telefonunuza mesaj gelen bir sistem üzerinden ölçtümü yaptırdım. üç yüz küsür lira. üç yüz yirmi dokuz. Yani Türkiye'nin her yerinde aynı fiyata yapıyorlar. Ondan sonra sordum.
Bunları sorduktan sonra dedim ki bu arabanın ama şeyi yok. Ee, ga-, neydi onun adı? İlk yardım çantası ve e, yangın söndürücüsü yok dedim. Ay dedi boş verin dediler bana, hep sorduğum bütün erkekler grubu. O hafif kusurlu olarak geçer. Onda problem yok dediler. Ama ben bugün onu da halledeceğim. Arabayı yıkatacaksın, arabayı temizleteceksin dediler. Tamam. Elektrik aksanı tamam. E, bu egzoz emisyon ölçümü tamam. Geri kalanı da Allah'a havale ettim. Bir haftadan beri ne uyuyorum, ne oturuyorum, ne kalkıyorum. Canım çıktı. Bunu tek videoda da yapabilirim. Bunun arkasına yarınki çekimleri için bakacağım nasıl oluyor diye. Allah'ım çok sıkıntılıyım, çok problemliyim, çok dardayım. İnşallah yarın bunu geçerim. Diyeceklerim bu kadar. Bu kadar evrak yazıyor. Hiçbir şey olmuyor. Sadece şu gaz, emisyon gaz problemini çözüyorsunuz. Özele gidiyorsunuz. Bir tane alıyorsunuz. Onun dışında da e, kimliğinizi, ruhsatınızı alıyorsunuz. E, üç bin ya da dört bin gibi bir meblağ tutuyor. üç bin küsür de. Yalnız kredi kartıyla öderseniz orada kredi kartı da geçiyor. Kredi kartına yüzde yirmi komisyon kesiliyor. iki bin küsüre dört yüz küsür yüzde yirmi fark ediyorsunuz. O yüzden nakit para götürürseniz en azından paranız cebinizde kalır. Bunu kimse söylemiyor. Nalet gelesiceler. Gene vallahi billahi coştum, sinirlendim. Zaten trafikte zorbalanıyorum erkekler yüzünden. Ondan sonra o da yetmiyor gibi dolmuşçular. Sonra bayan otobüsçüler de beni zorbalıyor. Ee, ne bileyim ya. Ee, bir de trafikte o polislerin geçtim de o bisikletlilerle o motorlular da Allah onlara hayır versin, Allah iyilik versin, Allah sağlık sıhhat versin. Yolun ortasından sürüp gitmeyin, beni de delirtmeyin. Çünkü ben size çarpacağım diye korkuma yan tarafa kaçıyorum. Yan taraf beni kornalıyor dört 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 diye. Ondan sonra sizler de öyle babanızın e, şarap çanağıymış gibi geziyorsunuz tam ortada. La kardeşim kenara geç. Yok. Sen beni daraltıyorsun, ben onu daraltıyorum. Ondan sonra herkes beni kornalıyor, beni zorluyor, zorbalıyor. Ya Allah aşkına bisikletliler ve motosikletliler rica ediyorum ya. Yolun kenarından gidin ya. Yolun ortasından gidiyorsunuz ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır, vebaldir, vebaldir. Aa bu arada yolda çok fena o logar kapaklarından çukurlar var. Böbrek taşlarım düştü ha. Yani bunda kime gitti bilmiyorum ama yani cidden böyle. Ben sürseydim böyle sürmezdim. Daha güvenli sürdüm. Attın kendini tırın önüne.
Yol hakkı benim, tırın değil. Onun için atıyorum.
Tır ezer gider bizi ya. İnşallah geçeceğiz. Bana güvenmediği için benden arabayı aldı. Tırlarla süremiyoruz. Kamyonlarla, tırlarla yok.
Hadi bakalım. TÜVTÜRK'e gidiyoruz. Onu ben yapsaydım bana vururdun ama sen. Bana tokatı atardın küfürle. Bakalım geçecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Al, kırmızı yandı.
Geç arkada otur. Boku.
Sen geç arkada. Sen geç otur arkada, ben sürerim arabayı, sürmeyi biliyorum. Hatta bagaja binebilirsin, rahatım. Ha. Gidiyoruz. Bana araba sürdürtmediler. Sonuna kadar indir, ciğerim söküldü. Sigara içiyor arabamda. O taraf daha kalabalık. Bir gün de buradan süreceğim arabayı. Belamı bulacağım. Gerçi sürdüğüm yerleri düşünürsek burası hiçbir şey. Mübarek şehrin merkezinden gitmiyor da şeyden gidiyor ha. İller arası yol gibi.
İl arası, arası yol işte bu.
Ama şey yani Tarsus'a daha var. Ama bu kadar yoğun olması ve bu kadar trafik, hem küçük araba çok hem de şey çok. Küçük arabadan çok şu kamyoncular çok. Lan bu kamyoncular var ya. Petrolcular, gazcılar. Aşırı tehlikeli. Çift yönlü de.
Bu bizim trafik istasyonunun tabelası mıydı? Bizim gideceğimiz trafik muayene istasyonunun tabelası mı şu? Denetim istasyonu yazıyor bak orada.
Orada kantar, tırlar girip çıkıyor.
Ha.
Bize ne alakası var?
Soruyorum, ilk defa gidiyorum.
Kamyon, tırlar buraya girip çıkmak zorunda.
E D S her yere gelmiş. Antalya, Adana, Mersin, şehir içi trafiğinde hız yapılamayacak ha. Yollara bak, erimiş. Arabanın, arabaya vuracağım ya.
Pis olunca ne oluyormuş?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben internette her şeyi okudum. YouTube'dan izledim. Ne yapılır, nasıl gidilir. Arabayı yıkatın dedi. Ben de yıkattım arabayı, temiz götürüyorum.
Yangın tüpü, ilk yardım çantası yok.
Onu ben sordum. Herkes dedi ki hafif kusurlu dedi. Sana söyledim. Dedin ki ben ayarlayacağım. Ayarladın mı? Bok ayarladın.
Ayarlayacağım şimdi.
He, ayarlayacakmış şimdi.
Olmasa da geçiyor zaten.
Öyle söylediler. Bu da benim çok ilgincime gitti. Geldik. TüvTürk. Allah seni bildiği gibi yapsın. TüvTürk. Niye buraya park ettik? Ruhsat ve kimlik. Anam. Bu ne lan? Çok da matah bir yer değilmiş böyle. Araçlar sıraya girmiş. Arabalar orada.
Altı değil mi?
He, iki yüzden fiş sırası alıyoruz.
iki yüz üç.
Ne iki yüz üç? Barkodu aldık, şimdi bekliyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, TÜVTÜRK'ten çıktık. Araba geçti mi geçmedi mi şu an bilmiyorum. Ama bildiğim bir tek şey var. O da şu. Ee, çok bekledik. Saatleriniz yani böyle bir saatte iki saatte halledecek bir şey yok. Geldik, arabayı park ettik. Hemen TÜVTÜRK idari binasına girdik. Oradan T C'mizi yok arabamızın plakasını yazarak sıra numarası aldık. Sıra numarasından sonra da aha geliyor kardeşim. Geçti mi lan?
Gelmedi mi mesaj?
Mesaj geldi de göremedim.
Tamam. Niye göremedim? Bak. Bakmazsan nasıl göreceğim mal?
Evet, onaylandı. Yaşasın. Anneme hemen haber vereceğim. Çok heyecanlandım, çok kastım kendimi. Süreci anlatacağım size hep bunları göstererek. Hadi görüşürüz, anlatacağım daha. Burası bir Alevi türbesi. Ben Sünni olduğum halde geldim. Çünkü buranın gücüne inanıyorum, buranın doğasına inanıyorum. Daha önce geldim, tesadüfen geldim. Dua etmiştim, dualarım kabul oldu burada. Allah'ıma şükürler olsun, Allah razı olsun. O yüzden sağlıkla, huzurla inşallah şimdiki ettiğim dualarım da kabul olur. Kilometrelerce böyle bir
Evet. Servis çıkış saati.
servis çıkış saati.
Milletin.
Evet millet. Biz aradan geldik ama yapacak bir şey yok. Aha yandı yeşil. Kaynakça. Ben bu arabayı süremem. Burada trafik, bu trafikte kullanamam diye bana güvenip vermediler arabayı. İşte bayan olmak böyle bir şey. Tırcı kardeşler, sizi sevmiyorum. Biliyorsunuz. Hı. Allah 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 Allah. Ön taraftaki tırcının yaptığını gördün mü? Nasıl artistik hareket yaptı?
Evet. Evet. Bak Kaşkayları da güzel bunlar.
Ne, Kaşkay'ı da güzel. Param ederse buna da bakarız ya. Bir milyondan fazla vermem. Alacağım araba bir milyon.
beş, altı, yedi, sekiz, beş,
Deminden beri sinyal veriyor, bir türlü şey sola kıramadı, geçemedi. Tırcı Bey. Bundan sonrası trafik açık olur ama. Bundan sonrası trafik açık olur. Evet, TÜVTÜRK heyecanı anlatıyordum. Biz geldik, TÜVTÜRK'e girdik. TÜVTÜRK'e girdik, arabayı hemen park ettik. İdari binaya geçtik. TÜVTÜRK idari binası var. İdari binaya geçtik. Sıramızı aldık. Ee, bu ruhsatla gidiyoruz. Kimlikle gidiyoruz. Bir de nakitle gidiyoruz. Ondan sonra sıramızı alıp bekledik. Nakit para olması sizin için daha iyi. Çünkü yüzde yirmi komisyon kesiliyor. Kredi kartıyla yüzde yirmi kesiliyor. iki bin yedi yüz küsür lira ödedim. dört yüz küsür lira ödemek istemiyorsanız lütfen nakit parayla gidin. Ondan sonra sırayı bekledik. Burada beklerken beş tane masa boştu. Yani beş tane görevli vardı. Banko vardı. Hatta altı banko vardı. Ben erken gittim. Çünkü neden bilmiyorum. Nasıl olacağını bilmediğim için erkenden gittim. Ne olur ne olmaz. on dakika geç kalan, beş dakika geç kalanı bile almayıp tekrardan randevu alıp alın deyip geri gönderdiler. Düşünün on dakika ve beş dakika için. Ondan sonra o da yetmezmiş gibi iki kere gittim. Bir bayan bir erkeğin yanına gittim. Konuyu anlattım, bilmediğimi e, ama sehven geldiğimi, heyecanlandığımı söyledim. Rica etsem beni alır mısınız dedim. beş tane kişi, altı tane kişi bomboş oturdular. Onlar bana, ben onlara baktım. Ortalama bir saat on dakika bekledim. Ha, randevuma vardı. bir saat on dakika sonra biri bana seslendi. Dedi ki, ya dedi biz bazen erken açıyoruz da o yüzden aldık deyip işlemimi başlattı.
Benimle sohbet etti. Ne yapmam gerektiğini anlattı. Evraklarımı aldı, bunu aldı, kimliğimi aldı. Ondan sonra kimliğimi teslim etti. Bunu kendilerine aldılar. Ondan sonra da gittiler. Sonra adım anons edildi. Araba plakamla beraber iki numaralı yere girdik. Böyle kutu kutu peron var. bir, iki, üç, dört, beş diye. Ben ikiye girdim. Arabayı yanaştırdım. Kaputu açtım. Arkayı açtım. Arabayı e, baktılar. Sonra kendilerine teslim aldılar. Öbür tarafa dolandım. Öbür taraf dediğim bitişi yani. Zaten kameralarda da gördüğünüz o göz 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 yerleri. Oralara girdim. Arkasından bir baktım. Aracı getirdiler. Anında mesaj geliyor arkadaşlar. Anında mesaj geliyor. Geçtiniz. Eğer geçemediğiniz olayında da size evrak veriyorlar. Hata, tamir neresine yapılacağını da söylüyorlar. Tekrardan randevu alıyorsunuz. Randevunuzun saatinden asla önce gelmeyin ya da beş dakikada olsa geç gelmeyin. Ben iki saat ya da üç saat erken gelmişim. bir saat beni beklettiler. beş kişi altı kişi orada benimle bakışarak, birbirimize bakışarak oturduk. Ondan sonra da nasıl olduysa biz bazen erken açıyoruz bazı durumlarda deyip beni aldılar. Bir saat beklettikten sonra. Asla yoğunluk yoktu, kalabalık yoktu. Herkes işini yapıp gidiyordu. Beni de alabilirlerdi, almadılar. Neyse vesselam kelam. Geçtik, çıktık. Tuvaletleri çok temiz. Mükemmel bir tuvalet temizlikleri var. Bu abartı ya da şey diyemiyorum, hani laf sokuşturma değil. Gerçekten çok temizdi. Pıs pırıldı, peçetesi vardı. Çay satıyorlardı. Yiyecekleri satıyorlardı. Ta Allah'ın dağına, şehrin en dışına yaptıkları için eğer çok acıkan birisiyseniz ya da suyunuz muyunuz yoksa panik yapmayın. Orada var ya da çantanızda götürün. Ciddi bir olay. Onun dışında çok bekledik. Resmen piştim. Piştim. Üç buçukta olan randevumu, randevuma bir buçukta gittim. Ya da ikide, on ikide mi gittim? Bir buçukta mı gittim? Ya ben ya bayağı bir erken gittim. Yani oradan çıktığımda beşti galiba. Beş buçuktu. Evet, beş buçukta çıktığımda gerçekten çok zorlandım. Çok heyecanlandım. Arabayı götürüyorsun. Arabanın başında bekliyorsun. Silecek suyu diye bir şey var. Onu koymayı unutmayın. Bu kadar yani. Bu macera nasıl, bayan olmak nasıl bir şey, çok zor. Gerçekten bunu öğrendim. Bana çok güzel öğrettiler arabayı, arabanın ne olduğunu. Bu süreç çok zorlu bir süreç. Yani araba kullanmak ciddi bir süreç. Lütfen bir sanayici abi beni yanına çırak alabilir mi? Bu kadar diyeceklerim.